Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizler için şöyle bir konu seçtik. Hayatındaki insan gerçekten seni seviyor mu? Bak, hayatından gitmiş demiyorum, ayrıldığını demiyorum. Yani belki ufak tefek yani tartışmalarınız olmuş kişi olabilir. Onu dahil edebilirsiniz bu açılım içerisinde. Ama ayrıldık, zaten karaktersiz biri olduğunu biliyorsun, ondan bahsetmiyorum. Belki hayatına yeni gelmiş, daha nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun, hangi niyette senin hayatında. Veyahut da bir süredir ilişki yaşıyorsunuz ama e, tam olarak niyeti nedir, duyguları nedir? Bu konuda biraz tereddütlerim ve şüphelerim var. E, yani daha çok bunun üzerine açılım e, yapacağız şimdi. Ama her şey e, her zaman olduğu gibi sayfamıza özel olarak e, açılıma geçmeden önce bir karakter analizi yapalım. Bakalım karakter analizi ne söyleyecek? Senin hayatına, e, hayatındaki bu insan nasıl birisi? Eğer ki karakter analizi uyumlu olursa o zaman bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun arkadaşım. Ee, sürekli yorum yapanlar, beğeni yapanlar, emeğimize karşılık verenler. Ben de size teşekkür ediyorum. Zaman buldukça okuyorum yorumlarınızı falan. Ee, ara ara da böyle e, salak malak e, yorum yapan arkadaşlarımız da oluyor. Arada doktora gitmenizi, biraz beyin tedavisi falan görmenizi size öneriyorum. Evet. Oo, hemen kendini çıkardı. Daha soru sormadan dedi ki ben dedi imparatorum. Ee, ya da imparatoriçe beyler, kendinize göre yorumlayın. Bakalım nasıl bir insan. Şimdi söyleyeceğim sana. Kesinlikle güçlü bir insan. Güçlü bir insan. Paralı bir insan ama sevgiye de ihtiyacı olan, sevmesini de gayet güzel bilen bir insan. Bir süre diyor hayatımda ben sevgiyi askıya aldım. İstemedim. Sevgi e, adeta diyor sırtımı döndüm. Hiçbir şekilde sevgi e, hayatıma girsin izin vermedim. Ama e, artık sevgi istiyorum. Gerçekten sevilmek istiyorum. Düzenli bir e, hayatım olsun istiyorum. Günübirlik ben e, yaşantı istemiyorum. Emek vereceğim ve bana da emek verecek bir insan olsun istiyorum. Keskin bir insandır. E, hayatında yalanlara, dolanlara, gizli saklılara çok fazla yer vermeyen bir insandır. Belki zaman zaman çok gizemli davranabilir, sana çok gizemli gelebilir. E, yani sorabilirsin, acaba benden bir şeyler mi saklıyor? Karakter olarak da bazı kişiler böyledir arkadaşlar. Bazıları şimdi içine kapanık olabilir, bazıları çok şeffaf insanlar olabilir. Tabii ki tercih olarak hangisi daha iyi? Tercih olarak şeffaf insanlar her zaman daha güzel, daha iyidir. Ama e, yapacak bir şey yok şimdi, herkes aynı değil. E, Ama burada kötü bir şey yok. Güçlü bir insanım diyor, sahiplenmesini gayet iyi biliyorum. Ne istediğimi, önemli olan ne istediğimi diyor net bilen bir insanım. Yani ben diyor arafta kalmam. Benim için ya siyah var ya beyaz var. Ya hep var ya hiç var. Ben diyor ortalarda diyor gezinmeyi sevmiyorum. Evet diyor diktatör bir yanım var, ağır basan bir yanım var, güçlü bir tarafım var. Ee, rahat yaşamayı çok seviyorum, konforu seviyorum. Bu konularda ben taviz veren birisi değilim. Ama bir taraftan da diyor hayatımda seveceğim e, ya da beni seven, e, emek verebileceğim, onun da bana emek vermesini istediğim birisi var. Kadere diyor inanan birisiyim. Savaşçı bir ruhum diyor. Savaşçı bir ruhum. Savaşmasını çok iyi biliyorum. Ne kadar diyor beni karşımdaki insan yendiğini düşünse de yeniden ayağa kalkacağım. Bütün gücümü diyor toparlayacağım ve o savaşa devam edeceğim. Aslında çok güzel, yani burada çok karakterli bir insan geldi buraya. Evet, eğer ki bu özellikleri onda gördüysen, uyumluysa evet evet Phoenix bu odur diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Yok değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımları unutmayalım. Herkese uyumlu olmayabilir. Evet, e, salak sulak yorum yazan arkadaşlar, beyin özürlüleri. Her seferinde söylüyorum işte, kolektif açılım herkese uyumlu olmayabilir. Senin şahsına özel yapılan bir açılım değil. Şimdi bakalım. Bu insan seni seviyor mu? Aa, bak aklımda kaldı yani, unutmadım. Başta <laughs> her seferinde <laughs> unutuyorum ama <laughs> bugün unutmadım. Seni seviyor mu? Hadi bakalım. Peki neden böyle düşünüyor? Bir ona bakalım arkadaşım. Ha, tamam. Şundan bahsediyor. Canım diyor çok fena yandı benim. Canım çok fena yandı. Çok mutlu diyor zamanlar atlattım. Herhalde e, yani e, karakter analizinde de o yüzden çıkardı ki bir dönem aşka tamamen sırtını dönmüş olabilir. Canım diyor çok fena yandı eski partneri tarafından. Yani eşi olabilir ya da ne bileyim işte ayrıldığı kişi olabilir. O yüzden diyor evet aynı şeyi çıkarıyor. O yüzden diyor e, aşka diyor tamamen sırtımı döndüm. Ama şu an diyor değiştim. Durumlar değişti. Artık mutlu olmak istiyorum. Bunu diyor askıdan diyor çıkarmak istiyorum. Aile istiyorum, yuva istiyorum. Gerçekten hayatımda kalıcı bir insan istiyorum. Okey. Peki, sana karşı düşüncesini sorduk değil mi?
Seni ya çok fazla işkolik görüyor ya da çok fazla e, kendi kendine ait bir dünyan var. Çok fazla bunu oraya dahil etmiyorsun. Yani diyor tam olarak çözemiyorum onu. Bazen düşünüyorum ki evet bana karşı bir şeyler hissediyor. Bazen de düşünüyorum ki her an böyle sırtını dönüp arkasını dönüp gidecek bir insan. Ya da beni orada bırakacak, yoluna devam edecek. Zaman zaman e, diyor çok e, neşeli, çok bilgili, çok araştırmacı bir insan olarak görüyorum. Zaman zaman da diyor çok vurdum duymaz birisi olarak görüyorum. Ama aslında şuna bağlıyorum. E, onun da hayat yorgunlukları var. Aslında çok zeki bir insan, akıllı bir insan. Yani saygı duyulacak bir şahsiyetten bahsediyor. Güçlü bir karakter. Ama nedense diyor her zaman e, yani beni bırakıp gideceğini diye düşünüyorum. Mutsuz, e, yani sen de bunu aynısını yaşatırsın düşüncesindedir. Kendi keyfine diyor düşkündür biraz. Ben de kıskancım. O yüzden de korkuyorum ki beni e, mutsuz edebilir zamanla. Onu çünkü diyor manipüle etmek biraz zor. Ya diyor beni bırakıp gidersen, ya tamamen diyor bana karşı diyor tepkisiz kalırsa. Çünkü bunu bu havayı senden alıyor arkadaşım. Yani bunu sende görüyor. Peki duygularında ne var sana karşı bir bakalım. Sana karşı duygularında ne var? Sevgisi var mı sana gerçekten? Sana karşı sevgisi var mı? Hmm. Üç büyük arkanayı çıkardı. Bakacağız şimdi. Sana karşı aslında sevgisi var. Tamam. Var var. Çok değerli ve çok önemli bir e, pozisyonda görüyor seni. Ama dediğim gibi korkuları var.
Tamam diyor, e, güzel. Her insanın hayatında, yani e, aklı başında olan insanın hayatında olmasını isteyeceği bir karakter olarak görüyorum. Ama zaman zaman diyor e, beni korkutan bazı şeyler var. Çünkü vurdum duymaz tarafları da var. Keskin tarafları da var. Ya bir gün çok çaresiz bir durumda kalırsam, bir gün diyor her şey biterse, bu insanı korkutmuşsun sen. Tamam mı? Arkadaşım bu kadar güçlü tarafını gösterme yani. Bazı insanlar gerçekten güçten çok korkuyorlar. Özellikle de hanımlar. Hayatına erkek almak istiyorsan bu kadar güçlü olduğunu gösterme. Var sana karşı sevgisi var. Ama diyor bilerek diyor o sevgiyi diyor askıda tutuyorum. Ee, en az diyor benim kadar diyor güçlü karakter var karşımda. Ve bazen çok fazla zıtlaşabiliriz. Birbirimize hiçbir şeyde yani e, hiçbir şeyde birbirimizi alttan almayabiliriz endişesi var bende. Bu e, sebepten çok fazla diyor korkularım var. Duygularını bir daha soralım. Aha da vallahi da billahi da bu zalimin oğlu ya da bu zalimin kızı korkuyor ki sen buna ihanet edeceksin, tamam mı? Ya da senin geçmişte e, bir kıytırık partnerin var. Ondan bahsettiysen buna onu özlediğini mi düşünüyor, yoksa e, e, gerçekten e, geçmişteki ne bileyim işte e, eşin çok güçlü birisi olduysa, e, çok zengin birisi olduysa düşünüyor ki acaba ben onunla nasıl yarışabilirim? Sonuçta yani böyle bir hayat yaşamış bu. Özellikle de maddi anlamda yani bunu söylüyor. E, yani her şeyin en güzelini görmüş. Ben onların aynısını ona sunabileceğim mi? Sadece benim sevgim ya da şu anda ona sunabileceğim şeyler onu tatmin edecek mi? Bak her şeyi kafasına çok takan bir insan var ha burada. Tamam mı? Seni e, sevmesine seviyor. Seni e, bir insan diyor karşısına çıkabileceği en güzel şanstır diyebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim, ne kadar diyor ben e, güçlü bir karakter olsam da bazı şeylerde ondan öğrenebileceğim çok şey var. Yani seni zeka olarak kendisinden daha üstün bir seviyede görüyor. Ama bazen de düşünüyorum ki bu kadar güçlü ve zeki bir insan benim canımı yani çok e, kolay bir şekilde yakabilir. Hmm, aşırı güçlü görüyor seni. Kendi diyor rahatından hiç kimseye göre taviz vermeyecek. Hiç kimseye göre. Yani benim için şunu yap, benim için şundan vazgeç diye e, öyle e, durumlar karşısına diyor koyacak olursam bu insanı, emin ol diyor ilk diyor senden vazgeçecek. Yani o, <laughs> o şeylerden değil de <laughs> senden diyor vazgeçecek, sana tekmeyi basacak. <laughs> Sen buna bunu çok net anlatmışsın, tamam mı? Bu bunun artık farkında. Bu da diyor sonradan beni çok mutsuz edecek ama.
Aslında istiyorum ya, onunla hakikaten resmi nikahta yapılır. Yani bir çatı altında da yaşanır. Gayet de mutlu olabiliriz düşüncesindeyim. Çok bereketli de bir hayatımız olabilir. Özgüveni çok yüksek. Bunların diyor hepsini görüyorum. Bence diyor biz boşuna bir araya gelmedik. Arada diyor bir kadersel diyor bir bağ var. Zaman zaman diyor içimden şunu düşünüyorum. Ee, acaba benim kadersel partnerim mi? Onunla evlenmemiz mi e, gerekiyor yani o yüzden mi geldi? Zaman zaman da diyor bazı diyor manipülasyonlar, bazı diyor şeyler benim kafamı çok karıştırıyor. Fazla ikilemde kalıyor, fazla. Ve bu ikilemde kalmasının da sebebi e, senin güçlü bir e, insan olduğun, belki affetmeyeceğin, bazı şeyler affetmeyeceğinin farkında artık biliyor, seni çözmüş. E, ya da ne bileyim işte eğer ki seninle zıtlaşacak olursa e, keskin, çok keskin, çok sert tepkiler verebilirsin. Onun farkında, temkinli davranmaya çalışıyor şu an. Peki tamam, madem böyle o zaman sana buradan bir tavsiye isteyelim. Nasıl davranman gerekiyor bu kişiyle? Ona karşı nasıl davranman gerekiyor? Bak, onunla hakikaten çok güzel bir birlikteliğiniz olabilir. Ama bu insan en çok korkusu sen arkanı dönüp gidebilirsin korkusudur. Buna şöyle bir e, ona öyle bir güven vermek zorundasın ki o bunu anlasın. Tamam, ben güçlü bir insanım. Onunla birlikte olduğunda yani yan yana olduğunuzda çok böyle e, ona karşı sıcaklığını hissettir. Ona bir sevgini hissettir. E, ve şunu söylemen e, daha çok yerinde olacak. Ya ben seninle ilerlemek isterim. Yani sana arkamı dönüp gitmek istemem. Tam aksine. Senle birlikte bu yolu e, yürümek isterim. Yani ben e, seni yormak istemem. Ya da ihanet falan filan gibi şeyler benden bekleme. Ben seninle e, daha dengeli bir hayat düşünebilirim. Yani güven vermen lazım ona, anladın mı? Güven vermen lazım. Bu insan seni çok iyi izliyor. Gözlemliyor bu insan seni. Bak o zaman diyor sana karşı olan sevgisi bire on katlanacak. Güven yok burada.
E, güven yok. Aslında zaman zaman diyor bazı şeylere diyor daha diyor ileriye götürmek istiyor, adım atmak istiyor. Ama sanki diyor e, bir anda diyor ilahi adaletin akışına bırakıyor ve durduruyor. Bunun da geçmişten e, bir yarası var, anladın mı? Hani e, bu birisi bunu çok fena incitmiş, yormuş, yani yıpratmış artık ne bileyim e, sonradan e, yani bunu pişman etmiş olabilir yaptıklarına. E, bu onun aklında kalmış, anladın? Aklında kalmış. Halbuki, halbuki gerçekten e, seninle çok mutlu olabilir, güzel bir birliktelik e, yani kurabilirsiniz. Devamını getirebilirsiniz. Sadece ona karşı biraz sevgini hissettir. Ona biraz aşkını hissettir. Çok keskinsin. Çok soğuksun. Biraz e, duygularını bildirmen lazım, göstermen lazım. Eğer ki duygularını, peki sen duygularını bildirirsen sana karşı tepkisi tam olarak ne olacak? Sana bağlanmasına bağlanacak. Şimdi kartlar e, akıştan bir haber verdi. E, bu insan büyülü ha. Tamam, buna dikkat et. Aha, büyülü. Zaman zaman bunu çok depresif görecek olursan, e, anlam veremediğin yani bir şekilde görecek olursan anla ki bu insan e, büyülü, büyü içerisinde. Bu geri zekalı e, eski partnerinden yapılmış bir şeyler var bunun üzerinde. Evet. Bu adamın ya da bu insanın, senin hayatına gelmiş bu insanın zaman zaman böyle çok mutsuz olup bu kadar karamsar düşünmesinin, bu kadar korkuların, endişelerinin aslında burada bir sebebi var arkadaşım. Bu insan kesinlikle büyülü. Peki tam olarak kartlar sana son olarak ne tavsiye ediyor? Hmm. Aslında burada bir kadersel bağınız var diyor. Ama bunun geçmişiyle alakalı burada bir kapalılık var diyor. Onu yıkması lazım. Onu yıkıp temizlemesi lazım. O yüzden diyor tam böyle tam diyor yeni hayata başlamak istiyor ama başlayamıyor. Başlayamıyor diyor. Bunu diyor çözsün. Çözsün, çözsün. Hiç e, bunun kendisinin bile haberi yok bu şeyden. Peki sen senin ne yapman gerekiyor? Sen sadece bu insanı haberdar edebilirsin, tamam mı? Haberdar edebilirsin. Eğer kendisi istiyorsa yani bu konuda bir tedbir alacak arkadaşım. Burada bunun yollarını kapatan başka şeyler var. Ama genel olarak kötü bir insan değil. Genel olarak sana karşı sevgisi var. Güzel düşünceleri var.
Sadece ve sadece bunun kendi e, yani e, enerjisinde problem var. E, zaman zaman yani e, anlam veremediğin durumlar ondan da çok kaynaklı olabilir. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Eğer sana yardımım dokunduysa o zaman ben buna sevindim. E, kendine iyi bakıyorsun arkadaşım. Hiç kimseyi dinlemiyorsun. Kendin nasıl istiyorsun hayatını öyle yaşa. Ama çalış bu istediğin e, yani yaşam biçiminde de yanlış insanların hayatına girmesine izin verme. Hadi diyelim ki oldu, bir şeyler girdi. Anladığın anda da hemen göndermesini de çok iyi bilmek lazım. E, zaman kaybetme çünkü hayat, hayat dediğimiz var ya çok kısacık bir e, yolculuktur. Bu yolculukta kendini perişan eden insanlarla zaman kaybetmek yerine seni mutlu edecek, üzerine titreyecek, e, yani değerli hissettirecek insanlarla yola çıkarsan kendine çok büyük bir e, iyilik yapmış olursun. Ve hiçbir zaman şundan şikayet etme. Beni şöyle e, mutsuz ettiler, beni böyle mutsuz ettiler. Senin hayatındaki insanlar seni bir kısım mutsuz edebilirler, tamam. Ama sen izin verdiğin sürece, sen o izni onların elinden aldıktan sonra artık hiçbir şey yapamazlar. Ve seni mutsuz eden insanları da hayatında tutmaya devam etme. Etme. Mutsuz olduğun yerde kalma. Mutsuz eden insanla devam etme. Kendine bu iyiliği yap. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Bir dahaki açılımlarımızda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum.